4 Ekim, 10 Ekim Yengeçler, yükseleniniz, ayınız yengeç olan tüm yengeçler, sevgi ve mutluluk, huzur sizinle olsun. Ne diyeyim, rüyalarınızdaki hayal ettiğiniz her şeye sahip olun. Ama her şeyden önemlisi sağlık olsun, umut olsun diyorum. Duygusal yönlerinizle alakalı bu ara çok fazla şüpheci. Dostunuz, anneniz, babanız, kardeşiniz, sevgiliniz, çocuğunuz, yani kim varsa etrafınızda temkinli ve şüpheci bir tavrınız. Yani insanları da bu noktaya iteceksiniz. Sizden ricam bu temkinli tavrınızı biraz daha yumuşak ve karşı tarafa kaoslar yaratıyorsunuz. Ve bu kaoslardan kaynaklı karşı tarafı da temkinli ve güvensiz etiyorsunuz. Bu hafta lütfen temkinli, lütfen abartmayarak şüpheci tavırlarımızı daha sakin bir şekilde atlatmanızı öneriyorum. Yoksa sıkıntılar söz konusu, size uyarıyorum. Hani bazen esir düşeriz ya kaoslarımıza. Mesela bu benim ama niye benim ki? Yani ben evimde mutlu değilim diye böyle devamlı şüpheci, kaos, masamı sevmiyorum, işimi sevmiyorum. Böyle bir garip bir haftanız olacak ama bu da şunu uzun süredir özellikle iş problemi yaşayan, işinde bu kadar çaba sarf ediyorum, her şeyi yapıyorum ama kimsenin umrunda değil. Ben görünmezim. Yani artık yerim değişmesi lazım, artık alanım değişmesi lazım ama kimsenin umurunda değil. Yani benim inandığım ve bana söz verilen hiçbir şey yapılmadığı için bu şüpheye gireceksiniz. Size de hak veriyorum. Ama bu ay bu konularda yine özellikle Ekim'in 18'ine kadar bu konularda hayal kırıklığı yaşayabilirsiniz. Ama işinizi kaybetmiyorsunuz. Evet, yerinizde bir değişim olmayacak ama en azından şunu düşünün. Size bir mobbing uygulaması yok. Sadece sistemde bir dengesizlik var. Bu dengesizlik size ait değil. Sistemde çok insan gidecek ama bu siz değilsiniz. Panik yapmanızı istemiyorum. Bir de özellikle büyük kurumsalda muhasebeci, ön muhasebe, muhasebe müdürüyseniz, insan kaynakları ve bankada sorumluluğunuz varsa büyük değişimler, hatta denetime denk gelebilirsiniz, denetim üzerinde olabilirsiniz, kontroller oluyor olabilir. Bu dönem işinize, evrağınıza, her şeyinize çok dikkat edin. Çünkü siz sınanma dönemindesiniz ve bu konuda da güvendiğiniz kişinin ihbarı sizin canınızı yakabilir. Lütfen ve lütfen işinize odaklanın. Kimseye iş konusunda sır vermemenizi öneriyorum. Yoksa kazık Yönetim kazığı yiyeceksiniz. İnsan kazığı değil. Yani üst düzeyden sanki müfettiş var. Denetleniyorsunuz. Uyarılar alacaksınız. Bu uyarıları doğru yaptığınızda sıkıntı yok ama farkında olmayarak hata yapmanıza da izin vermek istemiyorum. Komiseniz, garsonsanız, restoran işletmeniz, bar işletmeniz varsa bu dönem biraz işlerle ilgili ve parayla ilgili ödemelerle alakalı aksilikler yaşasanız da sonunda özellikle Ekim 19-20 arasında işinizle ilgili bazı değişiklikler, beklediğiniz para ya da sponsorlu anlaşmalarınız, eğer bir sanatçıysanız güzel bir yerle imza atacağınızı gösterir. Güzel kazançlarınız var. Mesela bekçiyseniz, mesela belediyede işçiyseniz, kadroya geçmek istiyorsanız, yani devlete kadro alanında taşeron firmadaysanız, devlette bağlantınız varsa, bununla ilgili beklentiniz varsa bu dönem bunun olumlu süreçleri var. Bu sizde şans gözüküyor. Hadi bunu zorla ve kadroya geç. Çünkü en büyük hayalin kadroya geçmek. Bu da senin için mutlu edecek haber diyorum. Kendi işinizle alakalı büyütmek ve yeni bir noktaya geçmek istediğiniz noktalar var. Evet, biliyorsunuz ki Mars Retrosu, ay pardon Mars Retrosu. Neyse burada haritanızdaki bir göreyim de. Tabii Mars Retrosu'nun geri gitmesine rağmen iyi dileklerinizi haritaya baktım. Çünkü tüm detaylı gözden geçirdiğiniz zaman size çok olumlu. Yani sizde dilek dileme, umut etme ve enerjinizi sadece isteklerinize konsantre etmenizi istiyorum. Çünkü Rabbimin size söz vermiş ve hayal etmiş olduğu her şeye birebir tanıklık edeceksiniz. İş bekliyorsanız işinizle ilgili oluşumlar, yani bunlar size çok güzel. Yani Mars'ın geri gitmesiyle birlikte sizin hayatınızda birçok şeye dilek dileyin. Bu kapılarınız açık. Bu sizin için artı olarak gözüküyor. Hiç korkmanıza gerek yok diyorum. Romantik bir hafta. Sevgilinizden evlilik teklifi, birini beğeniyorsanız çıkma teklifi, hatta ve hatta bu çıkma teklifinin uzun süredir hani bunu beğeniyorum, o da beni beğeniyor mu, adım atamıyorum diyenler, birbirimize adım atacağız, itiraflarda bulunacağız ve bu konuda da bize çok güzel enerjiler kayacak, yani enerjiler parlayacak. Bence evet de, çünkü sen de o da sana uygun ruhsunuz, birbirinizi tanıma fırsatı verin. Bu ara bazı yengeç burçlarında da ben artık onun ailesine ya da benim ailem bu kişiyi istemiyor deyip ilişkiyi aileler ya da sizin düşünce fikirlerinizde ve kültürel olan bazı dengelerden dolayı ilişkiyi bitirme kararı alan bazı yengeçlerimiz var. Evet, çünkü uyuşmuyorsunuz.
Yani artık birbirinizi de anlamıyorsunuz. Uzatmanın bir anlamı yok. O yüzden yol ayrımına ihtiyacınız var. Evli olan çiftlerimizde bir takıntı kafası oluşmaya başladı. Yani aynı saat değil, geç kaldı. Ya da eşinize de böyle, yani karı koca birbirine böyle hitap ediyor. Yine aynı yemek. Yine aynı ütü. Yine aynı şeyler. Yani hiç baş başa birbirimize ait bir elimi bile tutsa mutlu değil. Hem erkek diyor hem kadın diyor. Yengeç burçları, bunu dikkat edin. Lütfen bu hafta sadece hayatınızdaki insana çok değerli olduğunu, ona özel olduğunuzu hissettirecek bir oluşum yapmanızı istiyorum. Çok iyi gelecek. Çünkü o uzun süredir bu sözleri sizden duymamıştı ya da siz bu sözleri ona söyle. Hadi git öp, hadi git sarıl. Ona ne bileyim birlikte mum yakın, birbirinize dilek dileyin ve bir ömür devam edin diyorum. Boşanması olan yengeç burçlarında ertelenme söz konusu olacak. Bu biraz canınızı sıkabilir. Bir de bir ev konunuz var. Yani hisseli olabilir ya da aile, kardeş ya da bazı hisseler var. Bu hisseler de bölünürken kardeş ya da yakın akrabalardan kaynaklı gerginlikler var. Bu toparlanacak ama yasal olarak toparlanacak. Kendi aranızda bir toparlanma görmüyorum. Baş ağrınız, orta kulak iltihabınız ve bağışıklık sisteminize lütfen dikkat edin, ihmal etmeyin. Bu ara her şeye takılabilirsiniz. Takıntıları görmeden yaşayın. Yani biraz obsesif takıntılar oluşacak. Yani niye o orada, niye burada diye bunları bir toparlamanızı istiyorum. Sevgiyle kalın. Rabbim evinize ışık saçsın, güzellik saçsın. Allah'a emanet olun.